Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber İtalya Almanya maçını oynuyoruz. Yanımda Mehmet var, hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk kanka. Nasılsın?
İyi, seni sormalı.
İyidir kanka, ne yapalım? Ee,
Bu, bugün değerli izleyenler Uluslar Ligi'nin A grubunun üçüncü bölümündeyiz. Ve burada İtalya, Almanya, Macaristan, İngiltere maçları olacak. Maça geçelim, skor tahmini Mehmet'ten alacağız. Her zaman olduğu gibi Mehmet, söz sende.
dört iki Almanya.
dört iki Almanya. Biliyorsunuz e, Finalissima'yı inanılmaz derecede kötü oynayarak, daha doğrusu Messi'nin üstün oyunuyla Arjantin kazanmıştı. Bizim çektiğimiz videoda da yine Arjantin kazanmıştı.
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid.
Değerli izleyenler, ben spiker Batuhan Gülüt.
The folk in this town come out in their droves to this match.
Bu maçın adına sizlere yardımcı olacağım.
Why wouldn't they?
Bir şey diyeceğim.
Tabii ki.
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Allianz Arena Almanya'da değil mi?
Saha ayarlamıyoruz yani, ne bileyim ya. <laughs> Rastgele ayarlasınlar.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town.
Beni ilgilendirmiyor. Zaten milli takım.
Maç İtalya'da oynanıyordu da sanki.
Uh, buses
<laughs>
Maça İtalya başlıyor.
packed,
İki takıma da başarılar diliyoruz.
coaches have carried thousands of away supporters here too.
Verratti. Daha maçın başı ayağı vurur gibi.
And all of it adds up to make a terrific, a crackling atmosphere.
<laughs> Toni Kroos.
The match, I think, will be quite a spectacle.
İlkay.
This is a remarkable stadium, the Allianz Arena, a symbol of cutting-edge technology and architectural perfection.
Joshua Kimmich. Açtı oyunu Thomas Müller. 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 Ona da bu sene çok iş düşüyor. Lewandowski gitti takımdan.
Plenty looking forward to seeing this, a capacity crowd here. Well, under normal circumstances, this is a massive matchup, and I'm not totally in agreement with the view that friendlies tend to take the edge away.
Berardi. Castrovilli. Araya doğru Immobile. Baskı Neuer.
In my experience, if the opposition go at it full tilt, then you have to reciprocate.
Castrovilli. Kimse yok. Toni Kroos.
We like to see excitement and be entertained. But if it does go down the serious route, there'll still be lots to enjoy.
Thomas Müller. Thomas Müller. Müller içeri baktı, orta geldi. Havertz'e doğru Florenzi. İlkay.
Entertaining games of this nature make the difference.
Jorginho, Toni Kroos. Bir pas daha ekstra.
Yeah, Toni Kroos, his passing range is second to none, Peter.
Berardi. Nico Barella.
He can play it out to either wing with wonderful accuracy or play a cute through ball into the box when under a lot of pressure.
Barella. Kötü bir pas. Kai Havertz, Antonio Rüdiger, o da Real Madrid'e transfer olduğunu açıkladı.
His teammates will be looking to get him on the ball as often as they can because they know how much he can hurt defences.
Bonservisiz bir şekilde. Dominic Berardi.
Yes, they'll certainly be leaning heavily on
Bonucci, Chiellini de milli takım bıraktı değerli izleyenler.
Marco Verratti.
Verratti, Castrovilli,
Emerson.
Emerson.
Fair to say, I think a cautious start for both teams.
Verratti açtı oyunu. Bonucci. Yerden Di Lorenzo.
Berardi.
Berardi.
Berardi'den Florenzi'ye. Florenzi orta.
From the
Immobile direkten. Immobile vuramadı yine Neuer. İnanılmaz bir refleks Neuer'den. Neler düşünüyorsun? İlk on beş dakika gol gelebilirdi. Neuer engelledi Mehmet. Neler diyeceksin?
Try to see that wide. I wouldn't want that. No?
İtalya yani etkili başladı.
Well, my worry is that their, their main threat is being shifted out of contention.
Kendi sahasına özel yani. Özel demişim yani üstünlüğüyle.
Evet.
Ama daha çok gelen taraf Almanya oldu.
The ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Bu arada Gnabry, Gnabry vurabilir. Donnarumma iki kaleci de güzel başladı.
The keeper, Gnabry.
Şu ana kadar Neuer mi Donnarumma mı? Senin gözünde favori bu maç özelinde.
I think He just wasn't expecting it.
Yani bu maç özelinde bence Neuer yani. Donnarumma son zamanlarda performans düşüklüğü var. Yani kötü gidişi var.
Donnarumma. Arjantin karşısında üç gol yemişti takımı. yüz altmış iki yüz otuz sekiz Almanya'nın üstünlüğü var. Topa sahip olmadı. Florenzi orta geldi içeri doğru. Kimse dokunamadı. Out.
With another corner.
Bir korner daha. Toni Kroos. Nico Barella'ya doğru. Robin Gosens. Or pas geldi. Havertz. Havertz yerde kaldı mı kalmadı. Florenzi. Ciro Immobile. Şimdi İtalya geliyor. Immobile. Yerden oynadı Castrovilli. Fiorentinalı Castrovilli geliyor.
Charge.
Castrovilli.
It's quite a run.
Castrovilli.
Done yet.
Castrovilli rahat geçti.
Pass.
Castrovilli çalımlarla gelmek istedi, gelemedi. Hummels.
Fit away. Gets it back.
Verratti. Jorginho. Biraz daha derli toplu gelmeye başladı bu bölümde İtalya. Castrovilli'den Bastoni.
Balls as yet.
Bir kez daha Verratti.
Verratti. Jorginho.
Jorginho. Verratti.
Berardi.
Dominic Berardi.
That.
Berardi vuruyor. Savunmaya çarpan top Neuer. Hemen Jorginho yine aldı. Tempoyu da topa sahip olmayı da kendi tarafına çevirdi İtalya. Jorginho. Emerson. Jorginho bir ekstra pas. Bastoni.
Marco Verratti.
Marco Verratti. Ters kanada döndü. Florenzi. Florenzi'den Dominic Berardi. Berardi bir çalım denemesi. Robin Gosens. Toni Kroos.
Muller.
Geriye doğru Ginter. Onun da ismi Inter'le geçiyor değerli izleyenler. Verratti, Bastoni, Castrovilli, Emerson. Tempoyu düşük tutup zaman zaman kanatlarda bu tempoyu yükseltmeye çalışan bir İtalya var.
Right on the
Emerson. Emerson'dan Castrovilli'ye.
real chance.
Castrovilli orta şut karışımı. Immobile. Özür diliyorum. Neuer.
Well to get to that. Oh, that's a sparkling Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Kimi? Thomas Müller. Verratti'ye çarpmadı o top. Gnabry araya doğru.
Well played, he saw that coming.
Bonucci. Bastoni dokunamadı. Havertz. Havertz! İnanılmaz bir hata, gol! Kai Havertz atıyor Almanya'nın golü. Mehmet neler diyeceksin? İtalya tam tempoyu almışken, topu almışken, baskı kurmuşken inanılmaz bir hata.
Thing of beauty.
Kontra atak gibi bir şey oldu yani bu da.
You know what was notable
Evet.
Ha, çok büyük hata.
in that, Peter, was the fact that he didn't try to he chose placement instead.
Havertz Şampiyonlar Ligi finalinde de gol atmıştı.
Reach.
Büyük maçların adamı Havertz ama gerçekten küçük maçlarda hiçbir şey yapamıyor. Favori olduğu maçlarda hiçbir şey yapamıyor. Büyük maçlarda sürekli gol atıyor. Bunların en büyük geçen seneki City'ye karşı attığı ve Şampiyonlar Ligi'ni kazandığı maçtı. Burada kontrol mü hatalıydı yoksa Bonucci'nin döndüğü yer mi? Burada kim hatalı sence?
<clears throat> Ya bence defans hatalı kesinlikle yani.
Yani hayır, şu mu bak? Buradaki kafayı oraya atması mı yoksa topu yanlış kontrol etmesi mi?
Bence topu yanlış kontrol etmesi yani. Direkt orada ya gelişine vuracaktı yani. Çünkü oyuncu direkt geliyor ya da orada direkt kaleye tek pasta dönecekti yani. O yeteneği var yani herhalde vardır yani İtalya'da oynuyorsa.
Germany get themselves into the lead.
Değerli izleyenler, santra yapıldı.
Orada ya tek pasta geriye dönecekti.
Yeah, and they know there's plenty of life left in this one, Peter, before they can actually say that the job's over.
Bu arada Verratti. Bir pes taktiği denendi. <laughs> Olmadı. Hummels. Geriye doğru Antonio Rudiger. Bir kez daha Toni Kroos. Geriye doğru Mats Hummels. Yıllarca Bayern Münih ve Dortmund'da aynı şekilde Almanya milli takımının defansını koruyan isim Hummels.
And it's Muller.
Tabii çok kötü bir Fransa maçı geçirmişti.
Good challenge.
O da Euro iki bin yirmide.
He just stood firm.
Özellikle Messi'nin sağından atıp solundan geçmesi onun için büyük şoktu.
Italy trailing here with the first
Haberlerde rezil oldu başlığıyla çıkmıştı Almanya basınında. Berardi, Florenzi, Florenzi şık bir pas.
Florenzi. Berardi.
Dominic Berardi geriye doğru Jorginho hemen yakınında partneri Verratti açtı oyunu.
Verratti
Castrovilli bir topuk pası daha Emerson.
cuts it out.
Düzgün verebilse topuk pasını belki atak devam edebilirdi. Bonucci bu arada girdi araya. Leandro Bonucci, Castrovilli, Emerson. Pasını verdi Jorginho. Açtı oyunu Florenzi. Yine baskıyı kurdu İtalya. Florenzi, Dominic Berardi. Berardi orta şut karışımı yine Immobile'ye doğru.
Hummels is there, and he can get that
Savunma bugün başarılı ve konsantrasyonu bozulmadı. İlkay. O da inanılmaz bir sezon geçirdi derken Manchester City tam şampiyonluğu kaybetti derken beş dakikada iki gol bir asist yaptı.
onto it and can take it on. He's gone down.
Ve maçı geri çevirdi İlkay.
Just force him to get back up.
Jorginho. Castrovilli derken ilk yarı bitti. İlk yarı ilgili değerlendirmeleri neler?
Off they go for Break come in the first half.
Çok fazla şut gelmedi. Söz sende.
Yani hem çok fazla şut gelmedi hem biraz da çok fazla hani defans arkasına toplar atılmadı.
It's a dressing room needs raising at half-time because in truth they've not really been at it so far.
Yani orta sahada geçti genelde maç. İki takımın da orta sahası iyi olduğu için. Defansta bir hatadan golü buldu Almanya.
Um, if the pep talk
Topa sahip olmayı da İtalya tekrardan eline aldı. Bir ara yüzde otuz sekize yüzde altmış sekiz Almanya üstünü değerli izleyenler ve ikinci yarıya Almanya başlıyor.
side second half, we need to second half.
Tek değişiklik Lorenzo Insigne. Onu da bir Napoli efsanesi olarak anacağız.
Italy need to get the balance right.
Aynı Hamşik gibi, Mertens gibi.
Must be complemented by the right amount of caution, and players can
O da bir Napoli efsanesi. Bu arada yine defansif bir hata. Bastoni orada. Dokunmadım diyor Bastoni. Fakat penaltı.
that as a dive.
Penaltı, evet, burada Gnabry.
Listen, he can play the innocent I suppose, Peter, but it was fairly obvious to
Evet, alakası yok pozisyonun.
Kendini yere atmış.
anyone.
Kendini yere atmış, evet. Kendini yere atmış ve bir sarı kart.
Florenzi,
Florenzi, Bonucci. Jorginho.
Marco Verratti,
Verratti'den Bonucci hemen Barella, Insigne'yi de seneye Toronto'da, Amerika'da izleyeceğiz değerli izleyenler.
Bonucci, Florenzi, Jorginho,
Jorginho sürekli oyunu temposunu belirleyen isim.
Emerson,
Lorenzo Insigne.
Insigne,
Insigne çok şık bir kontrol. Emerson orta. Immobile! Böyle bir golcü yok. Bir anda çıktı. Bir anda çıktı. Hummels'in pozisyon alma hatası. Ve affetmiyor Immobile. Neler diyeceksin? Gol geldi. Beraberlik geldi. Sözlendi.
That goes, that was tremendous. I mean, directly exactly where he wanted into that net.
Yani güzel bir gol. Yani defans arkasına sarkmıyorlar dedim.
I think when it comes to the department, this fella is...
Adam sarktı, golünü de attı.
Immobile burada Hummels topu git, topa gitmek yerine, hareketlenmek yerine topu bekledi ve Immobile o fırsatı iyi değerlendirdi. Kafasını araya sokup golü attı.
That has interesting.
bir bir, dakika elli iki. Hummels.
I was on the fence before the bell was kicked, and uh, I still haven't moved.
Robin Gosens. Gosens diye okunuyor galiba ya da Gosens diye mi? Yanlış okudum ya. Neyse.
Toni Kroos,
Toni Kroos.
Mats Hummels.
Hummels uzun bir pas.
Hummels does looking. He's made sure that that won't get through.
Emerson, Lorenzo Insigne oyuna girdikten sonra onun kanadından gol geldi.
Jorginho.
Jorginho. Tabii yine tempoyu şöyle bir durdurdu İtalyanlar. Nico Barella. Bastoni goldeki büyük hatanın sahibiydi. Bastoni. Emerson bir türlü derli toplu gelemiyor. İtalya. Berardi. Şimdi açtı oyunu. Florenzi'ye doğru.
Defender.
Yine içeride Immobile var. Florenzi. Immobile yine vurdu, gol! Yine Immobile, yine Hummels. Immobile. Çok farklı bir golcü. Çok farklı bir efsane.
No problem.
Bu sefer diğer kanat.
Birinde sağdan geldiler, birinde soldan geldiler.
I think that defence there, Peter, were in position,
Golü buldular.
Immobile Hummels'i iyi buldu.
where they wanted.
İki dakikada döndü maç.
Scoring position when it didn't seem on. It's
Hummels hakkında ne diyeceksin? Yine iyi maç geçirirken bir anda kötüye döndü. Fransa maçında da Mbappe'ye karşı tekrardan söylediğimiz gibi rezil oldu.
take Bay. Well, unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely shut.
Pankartlar açılmıştı. Haberlerde hep öyle geçiyordu. Bugün de yine Immobile'ye karşı aynı.
Themselves.
Neler düşünüyorsun?
Berardi has given away A free kick.
Yani aslında iyi bir oyuncu ama yani bazı maçlarda tabii Maguire gibi oldu yani.
Yaşlandım artık. Evet, Maguire'de bir gönderme.
Yaşlandı diyebiliriz yani.
<laughs>
Yani bence hala yani bir
İlkay bu arada çok şık bir pas.
Oh, he has stuck it into his own net.
Bonucci.
<laughs>
<laughs> Oğlum ya.
Oh, it's an unusual turn of
Bonucci kendi kalesine atıyor.
Niye vurdun kendi kalene?
Oğlum kendi kalene vurmadım.
to help out.
Kaleci çıksın diye üç kere basıl diyordum, herif kaleci zımbaladı. <laughs> Evet, bir talihsizlik oluyor. Baksana kaleci çıksın diye.
Tutunca demek ki kaleciye hep çıkartmak iyi değilmiş.
Bak. <laughs> Kaleci zımbaladı Leandro
Demek ki kaleciyi çıkart.
Well, who saw that coming?
Bonucci.
It has certainly made things interesting.
Jorginho.
Bonucci galiba maçı satmaya gelmiş.
A match like this, but
<laughs>
Değerli izleyenler, garip bir gol oldu, kusura bakmayın <laughs> böyle bir gol olduğu için.
and very gratefully.
Gnabry. Yaşlı Hakimi.
Gnabry
Gnabry. Gnabry araya doğru. Kimse dokunamadı.
looks to play it and uh, a minor communications breakdown.
Florenzi. Uzun oynadı hemen. Dominic Berardi. Orta alanda yine Jorginho.
Jorginho.
Takımın bugün maestrosu. Jorginho. Evet, Verratti.
Italy retain the ball, in no rush to break forward.
Açtı oyunu Verratti, Nico Barella. Berardi, Barella. İyi paslaşmalar. Florenzi orta. Immobile bu sefer dokunamadı.
Too much on it and out of play.
Taç. Berardi yerine Bernardeschi oyuna dahil oluyor.
Ah, there's some movement on the bench and
Juventus'u ismi Galatasaray ve Fenerbahçe'yle anılıyor. Kiralık bir şekilde geleceği gündemde. Francesco Bernardeschi. Tam bir görev adamı. Her mevkide oynayabilir. Sol ayağı çok iyi.
trust the field it close.
Fakat Dybala'nın olduğu dönemde o yedek kalmıştı. Şimdi Dybala Juventus'ta yok. Onun için de yeni bir şans kapısı diyebiliriz aslında Juventus.
Hummels. Gundogan plays it forward.
Bakalım neler olacak. Bonucci indirdi. Verratti şimdi bıraktı. Nico Barella.
Plenty in the middle.
Barella.
Plan to defend the aerial route and will do so with numbers.
Bu arada değerli izleyenler, bugün özel iki video birden atmayı düşünüyoruz. Duruma bağlı. Thomas Müller bu arada. Müller. Jorginho. Şimdi çıkarttı Nico Barella. Barella geliyor. İtalya geliyor. Barella açtı oyunu Rudiger'e. Barella yine aldı Barella. Bir kez daha verdi pasını. Immobile. Bir anlaşmazlıklar oldu orada. Mats Hummels.
Toni Kroos
Toni Kroos.
closing in on the last quarter of an hour.
Geriye doğru Mats Hummels. Hummels de Bonucci de bugün inanılmaz kötü oynuyor.
Hummels. Ginter hoists it forward.
Hummels iki defa pozisyon hatası. Bonucci kendi kalesine bir füze.
Muller, great strength, too strong for his opponent.
Emerson. Emerson.
Concentration levels are very good, and so is the
Lorenzo Insigne orta alana Bonucci.
could yet yield.
Bonucci'den Florenzi. Verdi pasını Bernardeschi. Şimdi araya doğru bir pas. Florenzi yine aldı verdi.
Wide and in
Bernardeschi çıkartamadı o pası.
Italy showing at this stage, they're calling on all their resources.
Baskı var. Jorginho orada. En geriye Gnabry, Rudiger. Artık son on dakikaya doğru giriyoruz. Maçta bir gol daha olur mu sence? Berabere mi biter? Neler düşünüyorsun?
Inter.
Yani bence berabere biter gibi gözüküyor.
It's Gnabry.
Ama yani son dakika gol serisi çıkabilir yani bir sürpriz gol olabilir.
Jorginho doing well to intervene and dispel the growing danger.
Jorginho bir kez daha Leandro Bonucci. Yerden Nico Barella. Yine topa sahip olma şeklinde geliyor İtalya, Immobile.
Look, this can still go either way.
İlkay.
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Barella'nın bir baskısı var. Barella da çok yetenekli bir futbolcu. Inter'de ismi Real Madrid'den alıyordu fakat Real Madrid Pogba ile ilgilenince o transfer yattı gözüyle bakılıyor. Verratti.
Merit full marks for their attitude on that occasion in trying to win this.
Jorginho. Çok şık bir çalım Jorginho.
It means an awful lot.
Attı pasını Lorenzo Insigne. Lorenzo Insigne dönemedi.
Gundogan.
Bastoni üst üste paslar.
Left on the clock.
Bonucci hemen bıraktı Jorginho.
You wonder if that's it.
Açtı oyunu Bernardeschi'ye.
There may be one more opportunity, Peter, for a late steal here.
Bernardeschi. Son beş dakikanın içindeyiz artık. Nico Barella. Barella havadan Rudiger sert müdahale, hakem out dedi. Çok ilginç.
For a goal kick.
Çok ilginç.
Yeah, it's pretty obvious as to his energy levels to sag.
Bonucci yerine de Rafael Toloi, bir Brezilya asıllı futbolcu. Bu arada üç değişiklik birden Almanya'dan
Final whistle.
Leroy Sané de onun içinde çok tehlikeli bir oyuncu Leroy Sané.
Forward quickly.
Halstenberg girdi, gazın çıktı.
He's got away.
Bu arada Barella araya girmeye çalışıyor. Halstenberg geriye doğru. Rudiger. Bir pas daha Havertz. Kai Havertz. Halstenberg araya doğru.
Helps available out wide.
Havertz. Havertz bakıyor. Havertz hala vurmadı. Verdi. Halstenberg. Donnarumma hemen başlattı. Nico Barella. Immobile.
Immobile.
Immobile geldi. Immobile çıkamadı oradan ve
Gundogan.
İlkay son bir atak şansı.
Quick glance at goal.
Bastoni. Bastoni. Insigne bir atak şansı daha. Joshua Hakimi.
Break down
İçerisi ve bomboş derken Donnarumma maçı bitiren düdükle geldi değerli izleyenler. iki iki.
there goes passion and panache.
Immobile iki. Bonucci iki diyebiliriz <laughs> maç için.
Nearly in parity.
Güzel bir maç oldu değerli izleyenler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.